Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ada. Bu da benim YouTube kanalım BookandCook. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ocak'ta burada çok güzel indirimler oluyor. Özellikle yeni yıldan sonra böyle yeni yıl ürünleri satılamayan yeni yıl ürünlerini yüzde elliye kadar indiriyorlar. Ben de dün fark ettim. Bir gireyim ya neler varmış falan diye böyle Tiger'a, Hema'ya falan girdim. İnanılmaz dehşet indirimler yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Şimdi oradan aldıklarımı size göstereceğim. Aslında böyle başlamak istemiştim. O indirimlerden aldığım ürünleri size göstermek istiyorum. Birincisi bu. Bu Hema'nın çok sevdiğim bir marker seti. Biraz sonra nasıl yazdığını da gösteririm bu markerların. Aynen göründüğü tonlarda çiziyorlar aslında. <laughs> Lupi mama yemeye başladı. <laughs> Her videomu sabote ediyor ya. Bu göründükleri renklerde çiziyorlar. O yüzden çok seviyorum. Ben bir tur bitirmiştim zaten bu seti. Tekrar almak istedim. Bu soft renklerde bulmakta çok zorlanıyorum marker. O yüzden hoşuma gidiyorlar açıkçası. Bir diğer ürün Tiger'dan aldım. Bu notepads'ler. Bunları açıp size göstereyim. Bunu bir euroya aldım. <laughs> Çok indirime düşmüş. Tek kalmıştı zaten. Belki Türkiye'dekinde vardır. Ee, ilk sayfası bu küçük yeşil olanlar böyle düz sayfalı. Ondan sonra böyle bir planlama sayfası var. Bu sarı sayfa yine düz sayfalı. Ve en arkasında da bu bullet journal sayfaları gibi olan noktalı bir sayfası var. Böyle tatlı masada kullanmalık bir ürün açıkçası. Ben de masamda kullanırım diye aldım. Bir diğer ürün yine Tiger'dan aldım. Şöyle bir gözlük kabı. Love is Blind yazmışlar. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Ben zaten böyle gözlük kaplarını çok seviyorum. Herhalde bir önceki gözlük kabımı da Miniso'dan almıştım. Yıllardır kullanıyorum. Onu da bayağı seviyorum. <clears throat> Bir de böyle bir tabak aldım Tiger'dan. Setlerden ziyade eğer ortaya bir şey koyacaksam böyle tabaklarda koymayı seviyorum. O yüzden değişik değişik topluyorum. Bunu görünce de beğendim, aldım. Bir de Veritas diye bir markadan şöyle göstereyim. Bir e, yaka iğnesi, gömlek iğnesi aldım. Bu güller birbirine geçiyorlar. Bir de bunlar da yine çok indirimdeydi. Veritas çok güzel indirim yapmıştı. Bir de böyle bir küpe seti aldım. Bunlar da renkleri çok çok hoşuma gittiler. Bir de üstümdekini <laughs> aldım. Bu bir elbise. Bayağı rahat sivit elbise. Çok güzel indirimlerdi. Yani bunu dokuz euroya falan aldım sanırım. Lupi'nin mamasını bitirmesini <laughs> bekledim. E çünkü çasır çasır arkadan büyük ihtimalle ses gelecek size. Rahatsız olun istemiyorum. E, neyse bir de okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum size. Bugünlerde Teke Şenliği'ni okuyorum. Bu benim iki bin yirmi beşte okumak istediğim ilk kitaptı ve öyle de başladım. Ama iki bin yirmi dördün son günlerinde Hannah Grace'in Daydream kitabına başlamıştım. Onu bitiririm diye düşünüyordum ama bitiremedim. E, iki bin yirmi beşin ilk günlerinde Daydream'i bitirdim. Ondan sonra Teke Şenliği'ne başladım. Ben Daydream'i iki bin yirmi beşin kitaplarına yazdım arkadaşlar. Yarısını okumuş olsam da.
İlk önce Teke Şenliği hakkında konuşmak istiyorum. Sonra Daydream hakkında da biraz fikirlerimi söylerim size. Teke Şenliği Dominik Cumhuriyeti'nde otuz bir yıl süren bir diktatörlüğü anlatıyor ve bu diktatörlüğün nasıl olduğunu, hangi kıyımlara yol açtığını, kimler tarafından desteklendiğini ve akabinde nasıl bittiğini anlatıyor. Şimdilik birden fazla kişi ağzından anlatıldığını söyleyebilirim. İlk önce bu diktatörün ağzından, akabinde diktatörün yanındaki bir bakanın kızı ağzından o dönemlere şahit olmuş ve bu diktatörlüğün bitmesini gerçekten gönülden isteyen kızı hakkında ağzından ve sonra da bu diktatöre suikast düzenleyen kişilerin ağzından anlatıldığını söyleyebilirim. Çok güzel başladı. Yani insan yüz kırk sayfa okudum şimdilik ama bunaldım ya. <laughs> Biraz bunaltıcı bir kitap çünkü adam bir diktatör tabii ki. Yani bir düşüncesi var ve o düşünce haricindeki tüm insanlara hani şunu öldürelim, buna şu cezayı verelim, şunu yapalım şeklinde ilerliyor. Ve o dönemde gerçekten halkın e, sus pus olmak zorunda kaldığını görüyorsunuz. Bunu okumak, hala okuyorum ve büyük ihtimal <laughs> kitabım boyunca da bunu okuyacağım. Biraz ağır geldi ama sevenlerin neden sevdiğini çok iyi anlıyorum. Yazarın dili inanılmaz akıcı. Ben şu günlerde çok vakit bulamadım, çok hızlı okuyamadım ama yani böyle otobüste falan okurken duruyor kaçırdım ya falan diye baktığım bir kitap. E, iki bin onda da Nobel Edebiyat Ödülünü almış zaten yazar bu kitabıyla beraber. Çok güzel gidiyor. Tek problem şu, belki siz başlamak isterseniz o şekilde başlayabilirsiniz. Öneride bulunmuş olayım. Çok fazla isim var. Ve bu isimlerin bir de takma adları var. Kendi aralarında birbirlerine seslendikleri isimler var. Büyük ihtimal takma adları ya da isimlerin o dilde kısaltımı hiçbir fikrim yok. Bunları akılda tutmakta çok zorlanıyorsunuz. Çünkü isimler de birbirine çok benziyor. Kim kimdi, kim nasıl gidiyordu şeklinde bir problem oluyor. Yani ben arkasında baktım acaba bir isim haritası bir şey var mıdır diye, yok arkadaşlar. O yüzden isterseniz o isimleri bir kağıda yazarak başlayın. Çünkü ilk sayfadan itibaren çok fazla ismi okumaya başlıyorsunuz. Bir de eğer ben gibi böyle hızlı hızlı okumayı seviyorsanız, yani her sayfada soluklanıp böyle derinlemesine düşünmeyi istemiyorsanız bence isimleri not alın. Ben yüz kırkıncı sayfaya geldim ama en büyük pişmanlığım bu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bazen ya şimdi kimden bahsediyor? Ha şundan mıydı, bundan mıydı diye karakterleri karıştırdığım bile oluyor. Yavaş yavaş ısınmaya <laughs> başladım ama artık karakterlerin isimlerine. Bu şekilde bahsedebilirim. Güzel başladı. Ee, bir diktatörün nasıl diktatör olduğunu çok güzel anlatıyor. Yani şu açıdan güzel. Yani sonuçta bu insanı seçenler, oraya gelmesini destekleyen kişiler vardı. Onu seven bir halk vardı. Ve nasıl buna izin verdi bu kadar insan şeklinde ilerleyen bir kitap. Çok güzel ilerliyor dediğim gibi. Bakalım. Buna bakacağız. Bir de Daydream'den bahsedeyim. Size zaten diğer videomda bahsetmiştim. Bir önceki videom olması lazım. Aslında bu üç kitaplık bir e, kampüs romcomu ama ben sonuncu kitabını okudum sadece.
E, ilk kitabı Icebreaker. Büyük ihtimal onu herkes biliyordur. Çünkü çok fazla görseli paylaşıldı, çok fazla paylaşıldı, çok fazla beğeneni vardı. İkinci kitabı Wildfire ve üçüncü kitabı Daydream. Seri bu şekilde sonlanıyor. E, Simay üçüncü kitaptaki erkek karakterin onun favori erkek karakterlerinden biri olduğunu söylediği için serinin ilk iki kitabını atıp direkt üçüncüsüne başladım arkadaşlar ben. Zaten iki kitapta da farklı çiftleri anlattığı için yani serinin ortasından girmişsiniz, başından girmişsiniz, çok fark etmiyor açıkçası. Sadece üçüncü e, kitabından başlayınca tabii ki diğer çiftlere dair spoiler yiyorsunuz. Ama ben serinin devamlı okumayı düşünmediğim için açıkçası direkt Daydream'i okudum. E, Kampüs romcomları artık beni çok çok fazla sarmıyorlar çünkü ben çok fazla tüketmiyorum artık kampüs romcomlarından. Eğer e, böyle kalbimi hızlı çarptıran bir seri olmazsa diyeyim. Neyse, Daydream'den bahsedeyim biraz. Dediğim gibi kampüste geçiyor. Bir hokeydi sanırım. Bir sporda kaptanlık yapan bir ana karakterimiz var, Henry, ve içe dönük bir kızımız var. Kızın adını unuttum şu anda. <laughs> Yok, kızımız yok. Kızımız diyeceğim. Erkek karakteri gerçekten Simay'ın dediği gibi inanılmaz anlayışlı, inanılmaz düşünceli ki yirmili yaşların başındaki bir erkeğden görmeyi beklediğimiz manzaralar değil bunlar. Çünkü kitaplarda genellikle bu şekilde yazılmıyor. Yazar bunu mu kırmak istemiş bilmiyorum ama çok güzel yapmış. Böyle kırdalı vurdulu bir erkek değil de gerçekten anlayışlı, kadınlara özen gösteren, onların fikirlerine değer veren ve kendimize yüklediğimiz bazı kavramları bile neden bunu böyle diyorsun ki diyen, mesela çok basitinden bir örnek vereceğim. Ben ev temizliği yaptığımızda Çağrı'ya teşekkür ederim. Ve her seferinde bana der ki neden teşekkür ediyorsun, bunu beraber yapmamız gerekiyor zaten. Buna benzer örneklerle dolu olan bir kitap. Yani bu benim yaşadığım ve ilk söylediğimde şok olduğum bir şey. Çünkü bunu düşünmeden ben Çağrı'ya kuruyorum, teşekkür etme gereği duyuyorum. Ve bunu bana söylediğinde ben böyle birkaç saniye kalıp kendime nasıl bunu görev edindim diye böyle şok olmuş bir vaziyette kala kaldım. Kitapta da yine bu şekilde ilerleyen, erkeğin biraz daha bunu neden böyle düşünüyorsun ki diye sorularla kızı biraz daha açmaya çalıştığı bir kitap. Arkadaşlık ilişkisinin aşka dönmesini okuyoruz aslında. Tatlı bir kampüs romcomuydu. Uzun zamandır böylesini görmemiştim. Sadece biraz fazla uzatılmış gibi geldi. Yani dört yüz yetmiş sayfaydı sanırım. dört yüz yetmiş sayfalık bir olay yok içinde. Yani bu kadar uzatmaya gerek var mıydı? Ve kadın karakter de biraz böyle, kızımız biraz nasıl diyeyim? Yani kendine güveni mi yok? Kendine güveniyor mu? Bir şeylerden şikayetçi mi? Şikayetçi değil mi? Tam olarak ne istiyor böyle anlamakta zorlandım. O yüzden kızı çok sevmedim açıkçası. Genellikle okuduğum kitaplarda önce kadın karakterle bağ kurarım. Bu kitapta kurmadığım için biraz böyle canım sıkıldı ama erkek karakter her şeyi te- telafi etti. Henry gerçekten çok tatlı bir erkek karakterdi.
Öyle yani güzel bir kampüs romcom okumak istiyorsanız, biraz da böyle hastalıklı ilişkilerden uzak olsun, anlayış temelli bir ilişki okuyayım, bu yirmili yaşlarında başlarındaki insanlar için bile olsa diyorsanız bence bu seriyi okuyun. Keşke böyle kitaplar çoğalsa da biraz da sağlıklı ilişki <laughs> okusak dediğim bir kitap oldu. O yüzden ben tavsiye ediyorum eğer okumayı düşünüyorsanız. Aynı uzattım. Öyle efendim, ben şimdi Teke Şenliği'ne devam edeceğim. Aa, bir de size bahsetmek istediğim bir tane de film var. Ondan da bahsedeyim. Tom Hanks'in iki bin yirmi dördün sonlarında çıkardığı bir Here e, filmi var. Biz onu iki gün önce akşam izledik. Ve ben çok beğendim. Yani iki bin yirmi beşte böyle bir filme başlamış olduğum için ben çok memnunum açıkçası. E, tek mekan filmi, tek bir evde geçiyor ve o evde yıllar boyunca yaşayan bir ailenin ve ondan önceki ailelerin hayatlarını görüyoruz. Yani tek ev bile diyemem. Tek bir odada ve tek bir açıdan çekiliyor bütün film. İnanılmaz güzeldi. Yani bu fikri gerçekten ben bulana da, çekene de, <laughs> yazana da büyük saygı duyuyorum ki oynayanlar da çok iyiydi. Sadece şunu söyleyebilirim. Şimdi Tom Hanks'i gençleştirmişler. Haliyle onun hayatını, onu ve eşinin ve ailesinin hayatını anlatıyor evdeki genel olarak. E, slice of life diyebilirim türüne de. E, Tom Hanks'i gençleştirmişler ve A I kullanmışlar. Filmin çoğunda A I kullanmışlar. Ve bu biraz e, sırıtıyor açıkçası. Yani o sırıtmayı gözünüzü kapatıp evet A I kullanılmış, bir şey yapılmaya çalışılmış ve bu denenmiş şeklinde izlerseniz hoşunuza gidiyor. Yani sonuçta adam elli altmış yaşında, tam bilmiyorum yaşını, bir adam. Bu adamı tutup on sekiz yaşına getiren bir programla bunu yapıyorlar. Tabii ki e, sırıtıyor. Yani gözünüzü baktığınızda alışamıyorsunuz tam olarak. Filmin bazı açılarının çekimlerinde, bazı yüzyılların çekimlerinde o A I fazla kullanılmış. Fazla kaçmış boya gibi <laughs> görünüyor. Nasıl anlatabilirim bunu bilmedim yani. Fazla efekt uygulanmış gibi görünüyor. Ona gözünüzü kapatmanız gerekiyor. Konuya odaklanır ve size verdiği mesaja bakarsanız böyle tatlı tatlı izleyebileceğiniz, size kesinlikle çok bir şey katmayan ama içinizi sıcacık yapacak bir film yapmışlar diyebilirim. Ve sonra bir de dizi izliyorum. Ondan da bahsedeyim kısaca. Simay önerdi bunu da. Shrinking dizisi. İki sezonluk bir dizi bu arada ve böyle su gibi akıyor. Ben şu an üçüncü bölümdeyim. Gerçi birinci sezonun ama çok güzel. Eşi ölmüş bir adamın tuttuğu yası ve gerçekliğe dönme çabasını izliyoruz aslında ve çevresini tabii ki de izliyoruz. Ben çok beğendim ya. Gerçekten <laughs> böyle Simay'ın her önerisine gerçekten kefilim ki birinci elden deneyen kişi olarak söylüyorum. İyi ki böyle bir diziye başlamışım. Çok mutluyum şu anda. Şu anda onu izliyorum. Ee, When the Phone Rings isimli Kore dizisine iki, son iki bölümü kaldığını söylemiştim. Onu bitirecektim ancak E, dizinin son bölümünde, son dakikalarında e, İsrail ve Ga- Gazze ile ilgili propaganda yapıldığını gördüm ve gerçekten hiç hoşlanmadım. Bir şeyden bahsetmeye de bilirsiniz. Yani kimse sizden bir şeye destek vermenizi beklemiyor zaten. Böyle bir beklentimiz de yok her yapımdan. Ama bunu tamamen tam tersi şekilde yansıtamazsınız. Bu çok çirkin. Ben inanılmaz sinirlendim ve izlemeye bıraktım son üç bölümde. Hiç merak etmiyorum. En azından hiç yorum yapmayın ya. Hani hiçbir şey yapamıyorsanız yorum yapmayın. Nedir arkadaş propaganda? Çok sinirlendim. Yani izlemek isteyen varsa izleyebilir. Ben <laughs> son iki bölümü izlemedim. Çok da kötü olduğunu duydum. <laughs> O olsun. <laughs> Yani bakın böyle sinirimi de buradan çıkarmış olayım. Neyse efendim, yani yeni bir Kore dizisine başlayacağım ama böyle şeyim ya. Of ya, tüm hevesimi kırdınız şu anda <laughs> şeklinde bir havadayım ama başlayacağım yakın bir zamanda başka düzgün bir Kore dizisine. Softsa soft kalan, üstüne vazife olmayan, polemiklere girmeyen bir diziye başlamak istiyorum. Bakalım. Tüm kinimi nefretimi de burada kustuğuma <laughs> göre gidebilirim. Videonun devamında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar merhaba. Ben Teke Şenliği'ni okumaya devam ediyorum. Şu an üç yüz otuz birinci sayfadayım. Planım şuralara falan <laughs> dört yüz ellilere gelmek bir saat içinde. <laughs> Oğlumun mırıltıları eşliğinde okuyorum. O battaniye gördüm mırlamaya başlıyor çünkü löp löpüm.
Teke Şenliği'ni dün gece yatmadan önce bitirdim. Sanırım bir haftadır falan bu kitabı okuyorum ben. Belki daha uzun süre bile olabilir, yani iki hafta bile olabilir, tam emin değilim. Fazla elimde süründü. Ya aslında çok güzel bir kitap ama biraz dikkatinizi vermeniz gerekiyor. Daha önce de söylediğim gibi isimler konusunda özellikle ben gibi çok kötüyseniz mümkün değil hatırlamanız. Yani çok fazla isim geçiyor. Kim kimdi, kim onun tarafındaydı, kim bu saftaydı derken böyle kafanız biraz çorbalıyor. Önce de söylediğim gibi eğer Teke Şenliği'ni okumak istiyorsanız öncelikle elinize bir kağıt kalem alın ve şu şuydu bu buydu diye yazın. Bir insanın gücü ele geçirirse neler yapabileceğine, konunun nerelere varabileceğine dair bir kitap. Ben herkes okumasını tavsiye etmiyorum ama edebi manada gerçekten bir zevk almak istiyorsanız ve sen bu kitabı nasıl yazdın, bu kitap nasıl yazılabilir diyeceğiniz bir kitap arıyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben bu ay buna dört puan verdim. beş puan vermedim çünkü beş puan benim böyle dönüp dönüp okumak isteyeceğim kitaplara ait. Teke Şenliği'ni bir kere daha elime alabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü en azından yakın dönem için konuşabilirim. Çünkü çok ağır bir kitaptı. Okurken içim daraldı. Yani bazı sayfaları kitapta yaşanan olaylardan dolayı okumak istemedim. Diktatör ve yanındaki etrafındaki diğer insanlar kurgu değiller.
Onların yaptığı bazı şeyler kurgu değil ve gerçekten yaşanmış. Onları okumak çok ağırdı. Bazen elime bile alamadım kitabı. Yani zaten konusu diktatörlük <laughs> olunca hani böyle bayramlık, seyranlık, mutlu bir kitap beklemediğiniz sürece okuyabilirsiniz diyebileceğim bir kitap oldu. Bunu böylece bırakıyorum. İçime bir <laughs> öküz oturttu. Şimdi bunu bitirince, dün gece bitirdim. Acaba ne okusam diye düşünürken birkaç kitap aldım elime. Birincisi Rüya Dükkanı kitabı. Bu kitabı çok okumak istiyorum aslında. Çok da tatlı bir konusu var. Bir e, rüya satılan bir dükkanın etrafında geçen ve onların müşterileriyle olan ilişkilerini anlatan bir kitapmış. Bunu okumak istiyorum ama bakalım. Bir de bu Unpitched'ın Tom Lake kitabı var. Buna satın aldığım kitaplar videosunda ilk videomdu zaten. Onda bahsetmiştim uzun uzun. Bunu okumayı çok istiyorum ama biraz dram <laughs> sanırım. Şu an onu kaldırabilir miyim emin değilim Teke Şenliği'nden sonra. Biraz beni mutlu edecek kitaplar okumak istiyorum. O yüzden bu konuda da çok emin değilim. Bir diğer kitap Kevin Wilson'ın Paniğe Mahal Yok kitabı. Bu yazarın Fark Ailesi'ni okuyup bayılmıştım. Yani o iki bin yirmi üçte okumuşum sanırım. iki bin yirmi üçün favori kitaplarından da bayılmıştım. Tek kelimeyle muhteşem bir kitaptı. Bir Şey Olduğu Yok kitabıyla daha çok tanındı aslında. Funk ailesiyle değil yazar. Bu Paniğe Mahal Yok da yazarın geçen yıl Türkçe'ye çevrilen bir kitabıydı. Bir sanat eleştirisi söz konusu. O kitabı da okumayı çok istiyorum. Ama şu anda mı? <laughs> İşte emin değilim. Bunlar böyle bir acaba okusam dediğim kitaplar. İkincisi, bir tane kitap kulübüm var benim şu anda. Birincisini romantik komedi ve fantastik kitapları konuştuğumuz Simay, Selin, Didem ve Elif'le beraber kitap kulübü kurduk. Kitabımızı belirledik. Aşırı Gizli Cadılar Cemiyeti olarak Türkçe'ye çevrildi. Onu da okumak istiyorum aslında. O yüzden Kindle'ıma indirdim. Onu herhalde bugün buna başlarım diye düşünüyorum. E, elime ulaşınca da kendi orijinal versiyonu oradan devam ederim dedim. Bu arada Kindle'ımın da arka kapağını göstereyim size. Değiştirdim. Biraz eski halini hatırlayanlar değiştiğini fark ederler belki. Bu stickerların çoğunu, şunlar vardı zaten ama şu e, Van Gogh'lu olanları Temu'dan aldım. Onları da size göstereceğim birazdan. İnanılmaz güzel stickerlar çıktı içinde. Bu haline de bayıldım. Bu versiyonunu kullanacağım bir süre. Öyle kitap konusunda biraz kararsızım. Ama konuşurken bir karar da <laughs> verdim. Aşırı Gizli Cadılar Cemiyeti'ne başlasam hem aradığım kan bulunmuş olacak sanırım. Böyle rahat rahat okuyabileceğim bir e, kitaba başlamış olacağım. Hem de son haftaya bırakmadığım için daha rahat hareket ediyor olacağım. Aşırı heyecanlıyım o kulübümüz için. Çünkü sadece böyle ya ne okusak falan diye görüştüğümüzde bile o kadar güzel aktı ki. O kadar muhteşem kadınlar ki yani böyle iki saate yakın sohbet ettik ama kesinlikle yetmiyor. Böyle insanlarla tanıştığım için çok mutlu oluyorum açıkçası. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Güzel gidecek. Her ay okuduğumuz kitapları da zaten söylerim. Eğer okumak isterseniz siz de okursunuz.
Ee, ya burada da bir kulüp yap derseniz yani bu sene biraz olmaz herhalde ama böyle üç ayda bir falan bir kitap hakkında konuşabiliriz. Belki belirlediğimiz bir kitap hakkında olabilir, bir yayın açıp neden olmasın. Ve diğer kitap kulübümde her ay farklı kitaplar okuyacağımız ve aynı türde de e, filmler izleyeceğimiz bir kulüp e, kurduk açıkçası. Arkadaşlarım bunu istemişlerdi. Ya böyle bir kulüp kursan, hani biz de kitap okuma alışkanlığını ufak ufak değiştirsek, ne hangi türü sevdiğimizi bulsak diye düşünmüşlerdi. Ben de dedim ki neden olmasın. <laughs> Yine o kitap kulübümüzde de her ay farklı türde bir kitap okuyacağız. İlk ayımız non-fiction, kurgu dışı kitaplarla ilişkin Alice Miller'ın Yetenekli Çocuğun Dramı kitabıyla başlayacağız ve isteyeceğim filmin ismini unuttum. Ay, <laughs> yok, hatırlayamıyorum maalesef. Buraya da ismini koyarım. O filmi izleyeceğiz. Sonra da hakkında konuşacağız. Onu da büyük ihtimal Şubat'ın ilk haftası yaparız diye düşündük. E işte Şubat ayı biliyorsunuz Sevgililer Günü geliyor. O yüzden Şubat'a romantik bir kitap koyduk. Bu şekilde her ay farklı tür okuyabileceği, okuyacağımız ve onlarla ilgili bir film izleyeceğimiz bir yıl olsun dedik. Bakalım, başladık. Umarım tamamını erdiririz. Bir de Rainbow Rowell'ın Slow Dance isimli bir kitabı çıktı. Bu iki bin yirmi dört yılında çıktı. Yazarın son kitabı. Ve ben bu yazara bayılıyorum. İşte Fangirl vardı yazarın, ondan sonra Asla Vazgeçme diye bir kitabı vardı vesaire. Kitapları inanılmaz tatlı ve genç yetişkin türünde çok güzel kitaplar yazıyor. Ve bu kitapta sanırım bunu biraz aşmış. Çünkü orta yaşlı insanların hayatından bahsediyor. O yüzden inanılmaz merak ettim. Ve bunu da okumak istiyorum. E, kütüphaneden rezerve etmiştim. Elimize ulaştığı anda kitap bize geldiğinde size teslim edeceğiz demişlerdi. Ve geçenlerde de gelmiş. Çok heyecanlıyım. Bu kitabı da okumak istiyorum. Ama büyük ihtimal Şubat'ın ilk haftasına kalır. Ya belki ocağın son haftasında okurum. Emin değilim. Öyle bunu da göstermiş olayım. Biraz oradan buradan konuştuğum gibi <laughs> oldu. Kusuruma bakmayın. Evet, e, okumak istediklerim, kütüphaneden aldığım kitap ve okuduğum Teke Şenliği böyleydi. Bir de size ufak bir tema alışverişi yaptım. Onu göstermek istiyorum. İlki bu. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Ve kasketi de çıkıyor. <laughs> Kasketini de çıkarıp göstereyim. <laughs> Bu siparişimiz iki gün önce geldi. İşte Lüp Lup'a bir e, su şelalesi aldık falan. Bunlar da böyle benim oradan buradan eklediğim şeylerdi. <laughs> Şunu da alalım, bunu da alalım diye. Bu da bu şekilde bisikletinizin ön e, dümenine, dümen mi deniyor? Hiçbir fikrim yok. Ona taktığımız, böyle takıp ya dışarı bakacak şekilde ya da içerisine bakacak şekilde taktığımız bir süs. <laughs> Ben buna bayıldım. Bisikletime takmayı unuttum. Eğer bir yere yetişmeniz, yetişmek istiyorsanız e, toplu taşıma ağındansa bisiklet çok daha hızlı.
O yüzden bisiklet kullanıyoruz. Bunu da bisikletime <laughs> böyle takmak istiyorum ama bakalım. Yine bir AirPods böyle kabı aldım. <laughs> İnanılmaz böyle cimcime bir şey. <laughs> Hiç benlik değil. Böyle çileği var, çileğin üstünde bir taşı var, inciler falan, böyle kurdele, ha bunlar benlik ama şu falan. Ya bir tık süslü bir kap ama böyle dedim ki ay neden olmaz. <laughs> Öyle aldım yani bunu da. Güzel, tam oturdu. Bunun tam oturması da güzel. Hoşuma gitti korumak için. Ya korunması için falan değil arkadaşlar. Süslü göründüğü için <laughs> alıyorum. Yani öyle. Hoşuma gitti. Neyse. Sonra bir de Van Gogh'un dediğim gibi böyle bir sticker setini aldım. Bunu da birazdan masamda açayım. Size göstereyim içinden çıkanları. Her sticker'dan iki tane vardı ve çok hoşlar. Ee, çok da beğendim ben. Bunları da birazdan size göstereceğim. Öyle efendim. Ben şimdi kahvemi yapayım. Sonra da kitabıma başlayayım. Aşırı Gizli Cadılar Cemiyeti'ne başlıyorum. Bir de şunu göstereyim. Ben Türk kahvesi yapacağım dedim ama Çağrı <laughs> bana çay latte yaptırdı. Denemek istiyormuş. Bunu da geçen de bir doktor randevum vardı. Hemen yanında da bir Aldi var. Doktor randevusundan sonra oraya da gireyim dedim. Ve bunu aldım. E, çay latte olarak geçiyor. Vanilya ve tarçın aromalıymış. E, bu Aldi de Türkiye ile BİM ya da A yüz bir ile kıyaslayabileceğimiz ucu, uygun bir market. Bu da indirime girmiş bayağı bir ya da iki euro gibi bir şeydi. Dedim ki ay alayım hemen. <laughs> Yani ne kadar sağlıksız şey var, eve topluyorum gerçekten. Bundan yaptım. Bakalım onun yorumunu duyacağım şimdi. Ben Türk kahvesi içeceğim. Bir de geçen yıl şöyle bir şey almıştık. Pumpkin Spice Latte diye. Bu marka nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Ee, çeşitli böyle içecekleri var. Ee, biz o zaman sadece Pumpkin Spice Latte'sini görmüştük ve bunu çok istiyordum. Normalde çok uğraştırıyor <laughs> çünkü işte e, bal kabağını hazırla, içindeki baharatları hazırla ki baharatların tamamını burada nereden bulabilirim ondan da çok emin değildim o zamanlar. O yüzden böyle bir karışım almıştık. Bunu da içtik. Güzel ama ben espresso ile karıştırmayı daha çok sevdim bunu açıkçası. Benim kahvem de oldu. Böyleydi işte. Şimdi Çağrı bunu deneyecek. Sonra fikrini diğer videoda size söylemiş olurum.
Son olarak size de Türkiye'deki D and R gibi olan buradaki Standard Bookhandle'ı gezdirmek istiyorum. İki kattan oluşuyor. İngilizce bölümü üst katta aslında. İşte klasiklerdir, modern klasikler vesaire üst katta yer alıyor. Ya da işte çok satanlar. Alt katında da daha çok böyle romantik komediler, e, gizem gerilimler, işte fantastik kitaplar yer alıyor. Bu yeşilli bölüm alt katı. Ben burayı çok seviyorum. Genellikle böyle eğer merkeze gittiysem mutlaka bir uğruyorum. Bu yapbozları da geçen de Instagram'da paylaştığımda herkes çok sormuştu. Ben de çok beğendim. Genellikle bu bölümü sürekli değiştiriyorlar ama, e, bu dönemdeki yapbozlar inanılmaz güzeldi gerçekten ve çok fazla çeşit vardı yılbaşından dolayı.
Bu videoyu biraz önce çektim <laughs> anlayacağınız üzere. Bu sarı ördekler de Hollanda ve Belçika'da çok yaygın. Bu da Chandler'ın sarı ördeği çok hoşuma gitti. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın.